Sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ekrandan da görmüş olduğunuz gibi savaşçı Bo geldi. Maalesef ki kamera, kamerayı açamıyorum. Bir saniye bir deneyeyim. Aha, açıldı. <laughs> Vallahi açıldı. Tamam. Şuraya koyalım. Şunu da şuraya alalım. Görmüş olduğunuz gibi ekranda Bo. Evet. Savaşçı Bo geldi. Arkadaşlar Bull'la deli gibi oynadım. Video donuyor gibi olabilir. O şey. Tamam, Bull'la deli gibi oynadım arkadaşlar. Ve savaşçı Bo'yu aldım. Evet. Hemen tek hesaplaşmamızda giriyorum. Arkadaşlar birkaç kere kayıt aldım. Abi hepsinde de çıkar çıkmasın mı? Kay, kaydı bir türlü çekemedim. En sonunda bunu da çektim. Abi hiç mi kutu olmaz be? Aa, Shell. Eski dostum Shell. Var ya şu anda sana Shell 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 Shell. Abi kalan kişiler yedi ve ben daha bir kupa bile almadım ha. Yani aldım, iki oldu şimdi. Ya neden lafım hep terse dönüyor? Şöyle hemen yana bir mayın. Mayınıma bastım. Ah be, kaçtı. Bastın bastın. Ha, bu sefer kaçamadı. Video çok mu donuyor ya? Video çok donuyorsa arkadaşlar yorumlar söyleyin. Yorumlara yazın. Of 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 of. Oo, <laughs> oradaki mayınıma bastı. Ha, hesaplaşma. Şey, Colt kaldı. Onu gördüğüm gibi hemen şuraya bak, şuraya mayın. He, or orada bastın ki bastın bastın bak bastın. Ve on iki can mı? Kaçamazsın. Kaçamazsın, boğdan kaçamazsın. Bir numarasın. Her zamanki gibi dostum. <laughs> Şimdi bir de ne de denesek acaba? Bak şuradan bir gözüm robot işgalini mi sıyırıyor? Tabii ki de savaş topunu sıyır, sıyırıyordu. <laughs> Fake atma konusunda bir numarayım. Evet.
Uzun zamandır video gelmiyordu. Onun nedenini de hemen açıklayayım. Ama önce bir şu Jessie'yi öldüreyim ha. Arkadaşlar ödevler çok vardı. Ödev, ödevlerimi bugün bitirdim. Video atabiliyorum. Abi hayır. Abi hayır. Attı. Attı. Evet. Diyecektim tam balleyi tuttu ama attı. Orada <clears throat> kamera yüzünden şey kapanıyor ya. Ekran kapanıyor. Aa, topu ben aldım. Ben istemiyorum. Barley aldı. Barley çabuk ölüyor. Barley, Barley, Barley. Ay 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 ay. Lo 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 lo. Kil çaldım, kil çaldım. Aha, aha mayınıma düştünüz. Aha mayınıma düştünüz. Aha. Oy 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 oy. Bokko loko mokko. Bokko loko moko. Bokko loko moko da var. Bokko loko moko. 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 Oy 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 oy. Ay öldür şunu, öldür şu. Öldür şunu ya. Niye oradan geçemiyorum? İki saattir şuradan şuraya geçemedim. <clears throat> Ve hayır. Hayır. Orada nasıl öldüm ben? Ah! Nasıl öldüm orada? Uf, çok sinirliyim. Evet, bu sinirli bakışım. Şu köşelerden dönmeyi neden hiç beceremiyorum acaba ya? Ah, Poco moko. Poco moko. Ay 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 ay. Ulti. Ulti farkı. E benim de ultim var kardeş. E şimdi ne olacak? Of of, bul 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 bul, yargı dağıt. Yargı bul. Bul yargı dağıttı yine. Oy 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 oy. Hayır, bire sıfır olmaz, bu hiç adil değil. Bir tane bile gol atamadık be. Ve kaybettim. Evet, burada bekliyorum masum masum. <laughs> Bul, bul gece durdu. Ah, oley sıfır yedim. <laughs> Yani sıfır da kötü ama boş verin. Savaş topunla beğenmedim. Soygunda tabii ki de işe yarar mı? Hayır, elmas kapmacaya girdim. <laughs> Siz beni biliyorsunuz. Gözünü düzelt düzeltiyorum bu arada. Hemen şuradan. Elmasları tabii ki bir kişi gelecek. O dokuz yüz can mı? Penny, Penny ne vuruyorsun Penny? Penny. Penny babo. Penny babo.
Of. Ah, naneyi yediniz. Aha. Nane sevmeyenler kaçsın. Buradaki ultilerim kalsın. Baley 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 aldı hepsini baley. Bakın yine oraya atacağım. Çünkü elmas kapmak için oraya geleceksiniz. Biliyorum sizi, elmas kapmak için oraya gel. Baley baley. Abi bütün elmasları alıyorlar. Durun şöyle yapayım da. Ama ekran göremeyeceksiniz. Neyse. Abi bütün elmasları aldı şimdi bunlar. Abi yanlış yere attım ultiyi bir de. Mükemmel o ya. Mükemmel ötesi. Beni öldür oğlum. Yes. Oraya geçmedilerse iyi. Geçtilerse çok fena. Ben bütün elmaslar bende, ben ne yapıyorum? Abi oyun çok donuyor, oyun çok donuyor, oyun. Ay Allah'tan Crow gibi zehir, zehiri kalmıyor. Ay. Ultiyi hemen oraya fırlattım. Bizim takımdan iyi oynayan bir tek kişi ben miyim? Aa, geri sayım. Abi ölme, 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 ölme. Ah. Baley aldın hepsini Baley adamım. Aha. Baley sen git. Git Tahtalıköy'e. Oo, o elmaslar ne? Abi baksanıza bizdeki rahatlığa. on dokuz. on dokuz elmas. Dur bari yakışıklılığım gözüksün. <laughs> Evet, yıldız oyuncu gereksiz oda olarak ben. <laughs> Ve şimdi en son oyunumuz olan robot işgalinde deneyelim. Evet. Soygunda denemedik. Olsun ya, boş verin. Soygunda da denemeyelim. <clears throat> Birinci dalga. Video dışı oynuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Çok güzel bir oyun. Ne yapalım?
Video çekeceğiz diye oynamayalım mı? Kasayı koru. Ya nereye atıyorsun? Nereye atıyorsun? Abi nereye atıyorsun? Taka taka. Geberttim. Hehe. Tak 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 tak. Of abi senin bomban gitti ama. Büyük büyük boss geliyor mu robot? Robocop geliyor. Mike koş evladım. Abi bu böyle atıyor. Zemine mayın döşe. Abi bütün mayınlara basıp hepsinden de kurtulmazsın be. Altıncı dalga. Seviye zor mu? Zor mu ne? Evet zorluk zor. Oh. Niye zorluk zor modunda oynuyorum ki ben? Abi bizim eleman tek kaldı. Abi, abi parçalıyorlar. Uf. Oh gitti. Dın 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 dın. Sesi kaybetmişsin. Ama bunda en sevdiğim yan, evet kupa eksisi yemiyoruz. Hemen son olarak da ödül avı da var. Soygun da oynayalım biz. İyi, bir anda titredim. Tamam. Leon. Leon da orada. En kötü olduğum harita. Bak size ciddi ciddi söylüyorum. Aa soyguna girmiştim, unuttum ben. Bizim mekanın sa- mekanın sahibi geri döndü baba. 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 Baba sizin kutuyu yargıda atıyor. Onların kutusunun canı kaç? yetmiş bir mi? O zaman ben sizinkileri öldürürüm baba. Babo babo biz gittik babo. Ben nereye gittim babo? Of. Yalnız fena fena hareketti ha. Rosa. Rosa. Abi niye buradayım ben? Atla şuradan. on bire on sekiz mi? Abi bakın ne kadar geriden geldik ve ne kadar da kazandık. Yıldız oyuncu yine benim. Her zamankinden. <laughs> Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir saniye bir saniye. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.